Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 16. bölümünden Ayşe ve Ferit'in yeni bir fotosu geldi arkadaşlar. Pazartesi günü ATV ekranlarında yayınlanacak olan Kalp Yarası dizisinde kazadan sonra neler olacak? Herkes heyecanla bu sorunun cevabını bekliyor. Bakalım bu kazadan sonra Ayşe ve Ferit bir araya gelecekler mi yoksa hala boşanma derdinde mi olacaklar? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.